Evet değerli hemşerilerim, bugün Erzincan Sultan Melikşah Büyükler Açık Hava Puta Şampiyonası için Erzincan'dayız. Şu anda Avasım Türkoğlu takımımızdan Aysun Demirci ve Okçular Vakfı'ndan Kübra Nur Hanım birincilik ve ikincilik için yarışıyorlar. Erzincan Avasım okçuluk olarak inşallah Türkiye Şampiyonası'nı buradan kazanarak kupayı Türkoğlu'na getirmek istiyoruz. Şu anda Aysun Hanım ok atıyor. Evet, tam isabet. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda Avasım Okçuluk takımı İstanbul'da Fetih Kupası'nda Dünya Şampiyonası'nı, Dünya Şampiyonluğu kazanmıştık. Avasım Okçuluk takımımızdan yine Aysun Demirci Hanım kazanmıştı. Şu anda üçüncü atışını yapıyor. Evet.
Evet. Biliyorsunuz Avasım Okçuluk takımı 2015 yılında çok değerli kaymakamımız Serdar Kartal'la birlikte kurmuştuk ve Avasım festivalleri yapmıştık. Ondan beri okçuluk hem Türkoğlu ilçemizde hem Kahramanmaraş'ımızda hem de Türkiye'de yer edinmeye başladı. Okçulukla beraber tabii gençlerimizin tarihine biraz daha kapı aralaması, spor dalları içerisinde geleneksel okçuluğun da harika bir spor olduğunu gençlerimize, çocuklarımıza yaşatmak istiyoruz. Bunun için yarışmalara katılıyoruz. En son yine Etnospor şenliklerinde Türkiye Şampiyonası'nı kazanmıştık. Bugün de burada birincilik ve ikincilik belirlenecek. Şu anda Avasım okçuluk takımımızdan Aysun Demirci atışını gerçekleştiriyor. Burada Okçuluk Federasyonu Başkanımızla birlikte yönetim kurullarından, üyelerimizden Türkoğlu'nda da bir Türkiye Şampiyonası'nı yapma sözü aldık. İnşallah, İnşallah kısa zamanda Türkoğlu'muzda Türkiye Okçuluk Şampiyonası'nı gerçekleştirmiş olacağız. Türkoğlu'muzu ne kadar Türkiye'de tanıtabilirsek bizim için gurur verici. Biliyorsunuz okçulukla beraber 2017 yılında da Türkiye'de atlı ve geleneksel okçuluğun olduğu bir projeye başlamıştık. Atlı ve okçuluk eğitim tesislerini Türkoğlu'muza kazandırmıştık.
Şimdi de Erzincan'da Türkiye Geleneksel Türk Okçuluk Federasyonu'nun gerçekleştirdiği Puta Türkiye Şampiyonası'ndayız. Sporcumuz Aysun Demirci 500 kişi yarışmacının katıldığı Erzincan yarışmalarında şu anda final maçlarını gerçekleştiriyor. Son atışı İnşallah birinci gelir. Evet, atışlar şu anda bitti. Putalara gidiliyor. Burada birinci ve ikinci sporcu belirlenecek. İnşallah bizim sporcumuz birinci olur. Evet, oklar sayılıyor. Biraz bizim açıdan talihsiz atışlar oldu ama rakibin de herhalde fazla oku yok ama bizden fazla gibi. Ama kazansak da kaybetsek de birinci olamazsak da ikinci olacağız. Evet değerli hemşehrilerim, Türkiye Şampiyonası'nda Aysun Demirci sporcumuz Avasım Türkoğlu Okçuluk yarışmasında Türkiye ikincisi oldu. Türkoğlu ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Erzincan'dan herkese selamlar, saygılar.
Sultan Melikşah Açık Hava Puta Türkiye Şampiyonası
Aysun Hanım.
Erkekler Türkiye birincisi Efe Erkan, Burcu Spor Kulübü.
Hayırlı olsun Aysun Hanım. İkinci, canını sıkma.
Şükrü Okçular Vakfı Geleneksel Okçuluk Spor Kulübü.
Evet, evet. Evet, birinci ve ikincileri alkışlıyorlar.
Kadınlar Türkiye birincisi Beyza Nur Akhan, Okçular Vakfı Geleneksel Okçuluk Spor Kulübü. Türkiye